Biz formları dijital olarak yüklüyoruz genellikle. Bu benim kontrolümde. Hangi alana hangi evrak yüklenmesine ben karar veriyorum. Bu sayede çok daha düzenli bir dosya olmuş oluyor. Bütün evraklar karmaşık şekilde vize görevlisinin önüne verilmiyor. Tabii ki o da bir sıraya göre bunları taratıp ilgili alanlara yüklüyordur. Bunun için ekstra 2000 TL ödeme yapmanıza gerek yok. Bu işlemi ben sizin adınıza yapıyorum. Accommodation kısmına Airbnb'den otel, oda, <clears throat> pardon, ev kiralaması yapmıştık. Airbnb Booking Confirmation'ı koyduk. Kendisi üniversite mezunu olduğu için Education kısmına üniversite diplomasını koyduk. Genellikle kişi lise mezunuysa Education kısmına ben mezuniyet belgesi koymuyorum. İşte Financial kısmına araç ruhsatını da koyduk. Bireysel hesaplarını, altın hesaplarını, maaş hesaplarını, bu evrakların hepsini burada sunduk. Other'a da Other diye bir alan var. İşte biyometrik fotoğrafı, niyet mektubu, Travel Health Insurance'u ve flight ticket'ını koyduk.